Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği önünde eylem ve basın açıklaması yaptı. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a yönelik geçmişten bugüne uygulamalarını eleştirdi. Sendika, Kuzey Kıbrıs'ta yaratıldığını savunduğu sistemsizliğin halkın değil, ülkedeki hükümetler ve Türkiye'nin suçu olduğunu ifade ederek, ülkede kaynak yok söylemini eleştirdi ve kaynak yaratılması için ilk olarak milletvekili ve belediye başkanı sayısının azaltılabileceğini, üst kademelerden maaş kesintisi yapılabileceğini savundu. Sendikal Platform'un da destek verdiği eylemde Türkiye Büyükelçiliği önüne sembolik su borusu çekildi ve borudan batırılan kurumlar, bankalar, fabrikalar, kaçakçılar, ülkeye uygun olmayan yasalar ve benzeri sıkıntıların çıktığı savunuldu. Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Elcil yaptığı konuşmada ülkede kaynakların iyi yönetilmesinin önemine işaret ederek yetkililerin toplum refahına yönelik değil, Türkiye'ye göre hareket ettiğini savundu, Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a yönelik uygulamalarını eleştirdi.
Örgütler sadece kaynak örgütleri Bu açıdan Kıbrıs saldırıların var olan muhalefeti ortadan kaldırmaya dönük olduğunu biliyoruz.
Sendikal Platform adına konuşan Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Tahir Gökçebel de ülkede soygun düzeni bulunduğunu, bunun da hükümetler ve Türkiye hükümetleri tarafından yaratıldığını iddia etti.
Buradan Meclisin kendilerinin olduğunu zannediyor. Yasal bir şekilde meclise girmelerine rağmen polise davacı olmuşlar, bize dava okutmuşlar.
Ülkede herkesin bundan bıktığını belirten Gökçebel, ülkenin artık bir düzene ihtiyacı olduğunu, her alana sistem ve denetim getirilmesi gerektiğini söyledi.
Biz de korktuk, ödümüz patladı. Bilinmelidir ki